İyi günler. Power BI'de Filled Map'e değineceğim. Şuradaki şu görmüş olduğunuz araç. Bu size taralı bir haritada taralı bir alan gösteren bir ifade aslında. Şimdi burada şöyle bir şey yaptım ben daha önce. Bir adet sütun grafikli bir alan oluşturdum. Bunu nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Europe diyor. İşte country olarak Czech Republic diyor şu an. Atıyorum Czech Republic'i çektiğinizde böyle bir durum oluşuyor aslında. Bu sütun grafiğin biraz eksisi burada. Bu grafiğin. Tamam olsun, bu şekilde kalabilir şimdilik. Şimdi benim bu tablomu, sütun grafiğimi şuradaki tablodan çekiyor. Buradaki tabloda da işte country'ler var, işte popülasyonlar var vesaire vesaire bir durum var. Şimdi ben burada şöyle bir şey istiyorum. Yani benim şu anda bahsi geçen alanımı harita üstünde de göstersin. Çünkü Rusya var, işte Almanya var, United Kingdom var. Mesela bir ülke diyelim, işte bilmediğiniz bir ülke, örneğin San Marino. Ya bu haritada nerede gözüksün? Bunu istiyorsak filled map kullanabiliriz. Hemen bir filled map alıyorum. Filled map'i şöyle biraz genişletiyorum. Şimdi location bölümüne World Population, bakın burada ne var? World Population'ın x axis'te country var ya. Aynı country'yi gidip filled map'e de tıklayıp oraya da koyuyorum. Aynı country'yi koydum. Şimdi country'yi koyduğum gibi bakın şu anda Europe'dayım. Değil mi? Şu anda görmüş olduğunuz gibi bütün Avrupa ülkeleri bende yanıyor. Şu anda biraz da kasıyor bilgisayarım aslında. Bütün Avrupa ülkelerini yakmak istediğinden dolayı. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bütün Avrupa ülkeleri benim ekranımda yanar konumdalar. Eğer ben buradan bir adet ülke seçersem, örneğin Avusturya'yı seçersem, görmüş olduğunuz gibi şu anda Avusturya'nın verisi geliyor normal olarak aşağıdan ve Avusturya harita üzerinde işaretleniyor. Avusturya'yı kaldırdım, Belarus'u seçtim. Belarus seçtiğimde Belarus yandı. Belgium'u seçtim. Belgium yandı. Bosna Hersegova'yı seçtim. Bosna yandı. Bulgarya'yı seçtim. Bulgaristan yandı. Bu şekilde bir eşleştirme yapıyor haritayla ilgili ve size bir kolaylık sağlıyor. Aslında bunu işte yakalıyor yani Bing sayesinde, Microsoft'un Bing eşleştirme sistemi sayesinde haritalaştırıyor. Eğer ki buradan mesela hem Bulgaristan'ı hem de Hırvatistan'ı seçerseniz bu şekilde bir harita gösterir. Ama eğer ki tek seçimde kullanacaksanız özellikle çok iyidir. Çünkü iki ülke çok uzak olabilir. Çok uzak olursa o zaman zorlanabilirsiniz ama burada böyle bir durum yok. Örneğin neydi bizim? San Marino mesela nerede olduğunu bilmiyorum demiştim. Geldik, San Marino neredeymiş? Bakın şu anda nerede olduğunu çok net bir şekilde görebiliyorum haritada. Bana haritada yerini de gösterdi. O yüzden fikirlerim daha olgunlaşmaya başladı bu sayede. Yani şöyle bir şey göstereyim. Üstüne geldiğinizde sadece Country San Marino şeklinde yanıyor. Bunu da yine aynı şekilde güzelleştirebilirsiniz. Mesela aşağıda ne yanıyor? İşte 2022 population vesaire yanıyor. Okey, ben böyle bir çalışma yapmasam bile şu anda işte bunun tooltip'ine gelip örneğin continent atarsam, continent değil, özür dilerim. Capital atarsam veya continent de olacağım. Continent olsun. Şöyle. Şuraya da capital olsun. Üstüne geldiğimde artık bakın Continent in Europe, başkentinde yine San Marino olduğunu göreceğim. İşte Avusturya'yı seçtim. Avusturya'da bakalım. Üstüne geldiğimde başkentinin Viyana, kıtasının da Avrupa olduğunu yine görüyorum. İsterseniz buraya yine bir değer de atabilirsiniz. 2022 population'la da tooltip'e atabilirim bu şekilde ve üstüne geldiğinizde son yılında nüfusunu üstünde yine görebiliyorsunuz. Filled Map çok işlevsel bir görselleştirme aracıdır Power BI'de. Sıkça da kullanılır. O yüzden sizin de raporlarınızda kullanmanızı öneririm. Eğer ki böyle bir ülke bazında, harita bazında bir işleminiz varsa, tabii Türkiye'nin illeri içinde böyle bir şey yapabiliyor. İşte yani eşleştirmesinin pek bir sınırı yok. O yüzden kesinlikle öneririm. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi günler dilerim.